A K P'nin belirlediği gündemlerle A K P'ye karşı muhalefet etmeyi gerçekten anlayamıyoruz. Bakın çok açık söylüyorum. İran'da kadının kahkülünden korkan ahlak polisleriyle Türkiye'de kadının başörtüsü üzerinden siyaset devşiren tek adam ve onun türevleri bir ve aynıdır. Evet, yine tırnak içerisinde söylüyorum. Türbanın üzerinden yükselen bir siyasal İslamcı iktidarla karşı karşıyayız. Evet, çok sık istismar ettikleri türbanlı bacılarımız diyerek yalanlarla gözlerini boyadıkları kadınların karşısında erkekle kadının eşit olmadığını bir fıtrat olarak kabul eden bir tek adamla yönetiliyoruz. Örneğin İstanbul Sözleşmesi'ni bir gece attığı bir imzayla yürürlükten kaldırdığını düşünen ama sözde türban duyarlılığıyla halkı aldatan bir iktidarla mücadele ettiğimizi hiç unutmamamız gerekiyor. Ez cümle A K P kurduğu saray rejimi, o saray bir yalan üretme çiftliğine dönüşmüş durumda. Onların ürettikleri yalanlarla, onları tek tek açıklamakla uğraşmaya gerek de yok. Memleketin buna zamanı da yok, ihtiyacı da yok. Burada sınır yok değerli arkadaşlar. Şimdi yalanın bini bir para bunlarda. Ya ne yapacağız mesela? Şimdi camilere ayakkabılarla girdiler diye bir yalan uyduruyorlar. Ne yapacağız mesela? Camilerin beş yüz metre etrafında ayakkabı çıkartılmalıdır diye kanun mu çıkartacağız bunun için? Yani hepimiz biliyoruz, attıkları, her gün attıkları bir yalan var. C H P camileri ahır olarak kullandı diye bir yalan sürekli olarak söylüyorlar. Ne yapacağız? Mesela bir köyde cami varsa o köyde hayvan otlatmak yasaklansın mı diyeceğiz? Hani hatırlıyor musunuz? Önümüzdeki cuma ispat edeceklerdi. Kaç yüz cuma geçti bilmiyoruz. dokuz on yıl oldu bu yalanın üzerinden. E şimdi ne yapacağız mesela? Kabataş yalanının yalan olduğunu ispat etmek için deniz kenarında bile olsa belden yukarı çıplak gezmek yasaktır diye kanun mu çıkartacağız arkadaşlar? Olmaz. Bu iktidarla böyle mücadele edilemez. Biz nacizane bir uyarımızı yapmak istiyoruz. A K P'nin yalanlarına yetişemeyiz.
Onları o yalanlarla boğmak zorundayız. O yalanların içerisinde boğulsunlar. A K P'nin oyuncaklarıyla oyun kurulamaz. Ne öneriyoruz peki? Ne öneriyoruz? Bakın değerli arkadaşlar. Türkiye'de başörtüsü olan olmayan, inanan, farklı dinlere inanan ya da inanmayan herkesin özgür yaşamasının en önemli güvencesi laikliktir. Laikliği net bir biçimde savunmayan hiçbir siyasi parti bu ülkede halkın gerçek özgürlüğünü sağlayamaz. Biz A K P tarafından her gün, her gün törpülenen laikliğin güçlendirilmesi ve yeniden kazanılması için her tür katkıyı, desteği vermeye açığız. Yani laiklik ilkesinin bu ülkede yaşayan tüm yurttaşlar için özgürlüğün teminatı olarak yeniden hayat bulması gerekiyor. A K P başörtüsü istismarı tartışırken bize göre meselenin özü olan konular arka plana atılıyor. Dolayısıyla biz gerçek bir laikliği, gerçek özgürlük sorunlarını konuşma çağrısı yapıyoruz. Biz başı açık kapalı tüm emekçilerin, yoksulların, halkın çıkarlarını savunma çağrısı yapıyoruz. Halkın patronlara karşı, iktidara karşı birleşik özgürlük mücadelesini büyütme çağrısı yapıyoruz. Bu ülkede yoksul çocuklarının, tarikatların, cemaatlerin eline düşmesini engelleme çağrısı yapıyoruz.